Herkese selamlar, ben Emre. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayım. Farklılık, farklı bir içerikle karşınızdayım diyeyim. Reshade yani Reshade modu yani Reshade dosyası nasıl kurulur, oyunu entegre edilir onu göstereceğim. Link vermeyeceğim. Bu zaten şu anda sitede görüyorsunuz. Bir gelsin şu. Bakın zaten şurada da yazıyor. Hatta şuradan da görebilirsiniz. Link falan vermeyeceğim. Şuradan download'a basıp indiriyorsunuz. Daha sonra nerede benim oyunum? Böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Buna tıklıyorsunuz. Browse'e tıklıyorsunuz. Hangi oyunu almak isterseniz. Mesela şu oyunlarda olmaz da. Nasıl diyeyim? Hani online'ı geçmiş oyunlarda yapabilirsiniz yani. Mesela nasıl diyebilirim? Mesela Left four Dead'i seçip yapabilirsiniz. Ben şimdi size oyunun içine göstereceğim. Ha, nasıl yapıldığını. Öyle ona bakmayın. O text mod bir yere kullandığım için yani texture mod, text mod programı kullandığım için öyle kalmış. Son değil. Bakalım yüklenecek mi?
E A Games. Challenge everything.
Mesela home tuşuna basıyorsunuz. Şimdi bunu buraya iyi dikkatli dinleyin. Bunlar ne işe yarıyor? Şimdi onu söyleyeceğim. Hani bir daha yapamadım falan demeyin yani. Hani bir kere gösterme, bir kere göstereceğim. Bu gördüğünüz gibi biraz daha koyu olmasını sağlıyor. Ben biraz daha açık kullanıyorum. Aslında koyu da kullanabiliriz böyle. Daha sonra Technicolor oyununuzu daha da renklendirmeye sağlıyor ama ben bunu bundan önermiyorum açıkçası. Bakın gördüğünüz gibi daha iyi oluyor bu. Vibrance renklerin daha canlı olmasını sağlıyor. Şuradan şöyle yaparsanız tamamen koyu olur. Yani rengi koyulaşır, kötüleşir. Diğer türlü yaparsanız canlı olur. Sol, diğer türlü soluk oluyor. Onun bunu sonuna kadar çekerseniz şey oluyor. Ne deniyor? Canlı oluyor biraz daha. Daha sonra bunu da bir şey dedim zaten. Fake H D R görüntünüzün parlaklıktan ziyade biraz daha H D R yani H D Reflection tarzı bir şey diyor herhalde. H D R dediği gölgelendirme ile ilgili galiba. Tam bilmiyorum. D P X biraz daha oyununuzu şey yapıyor. Aslında bunu kapatabiliriz. Curves Böyle biraz açık koyu olmasını sağlıyor. Pardon, aynen. Curves hani biraz daha koyu olmasını sağlıyor. Ben koyu da kullanıyorum. Aslında şunu da kapatabilirmişiz. Aynen. Ama tabii böyle daha iyi. Ee, şu S M A bu mesela burada tı tık garip bir şey şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. Hani kenar düzeltme, araba, aradaki ya da bir yerdeki kenar düzeltmelerini sağlıyor. Bunu açarsanız gördüğünüz gibi biraz daha düzgün oluyor şurası. Şuraya dikkatlice izleyin şurasında. Açıyorum. Gördüğünüz gibi biraz düzleştik, kendi kendine düzgün hale geldi. F X X A'yı da düzelt açalım hatta. Bu da X'e beraber F X A, X de kenar düzeltme ile ilgili galiba, tam emin değilim. Layer'lı bir şey yok bunda. Nostaljiye bakmayın zaten. Monokrom başka bir şey. Tint ne demekmiş? Yani biraz daha aç, salımsı olmasını sağlıyor ama ben onu önermiyorum. Bu bence en ideal ayarlar. Yani. Aslında bunu da kapatabilirsiniz de. Aynen, bunu da kapatabilirsiniz yani. Böyle de oynayabilirsiniz oyunu. Size önereceğim oyun ayarlar bunlar yani. F K işte, Curves, Levels. Ben bunların hiçbirini ellemedim. Biraz daha düzgün olsun diye. Aslında bunu da açabiliriz yani. Hani pardon, böyle kalabilir yani daha doğrusu. Açabilecektim de biraz daha fazla parlak oluyor o zaman. Başka ne var burada? Tone map ne işe yarıyor bilmiyorum. Ne etki etti hakkında bir pek bilgim yok. Ha, biraz daha şey olmasını sağlıyormuş. Tamam. Bunu buradan gammayı açarsanız, böyle yaparsanız eğer böyle oluyor. Hani kendi şeyinize göre, ne deniyor ona? Kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. Mesela şunu da böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Ne bilmiyorum. Bu bunun alttaki şeyin ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası da. Bu L G balans ne kadar arttırırsanız galiba o kadar şey yapıyor.
Böyle çekebiliyorsunuz dümdüz. Bunlar böyle yani. Tone map'ı önermiyorum açıkçası. Ne işe yaradığını da yani tone map'ı önermiyorum çünkü tabii o zevkinize kalmış. Bu neymiş? Çok saçma bir şey yapıyor. Chromatic biraz da bulanık yapmaya yarıyor herhalde. Chromatrix biraz da koyu yapmaya yarıyor. Aslında bunu da açabiliriz. Bir dakika. Hı. Advanced ne işe bilmiyorum. Çok da işe yaramıyormuş. Bunu böyle yapalım ya. Neyse. Biraz da bunun parlak olmasını sağlıyor galiba. Bunu böyleydi yani. Video kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Bunu aslında kapatabiliriz yani. Bunu açabiliriz tekrardan. Yani size önerim yani bunu zevkinize göre açıp kapatın. Eğer çok parlak geldiyse oyun, bunu buradan kapatıp şey yapabilirsiniz. H D R biraz daha koyu olmasını sağlıyor. Gö-, gölgelendiriyor yani. Gölge sağlıyor oyunu. Aslında bunu da kapatabiliriz yani. Ne çok da amblemi falan gözükmüyor arabanın. Gördüğünüz gibi. Yani olay bu. Buradan da hatta şey yapabiliyorsunuz. Hani sizde şey varsa eğer, ne deniyor ona? Reshade yani in dosyası varsa şu şekilde N F S ile ilgili ya da başka oyunla ilgili indirdiyseniz onu indirip şey yapabilirsiniz. Hatta onu da tamamen tekrardan kurulumunu göstereyim. Buraya tıklıyorsunuz. Ben de mesela ne, Need for Speed var. Next diyorsunuz. Biraz bekleyelim bir. Niye gelmedi bu?
Hı, tamam. Bunu eski oyunlar için dokuzu kullanın. Size öneririm. Buradan modify diyoruz. Daha doğrusu siz kuracaksınız, install diyeceksiniz. Ondan sonra da bak mesela update gelmiş. Buradan yani kafanıza göre mesela tekrar göstereyim. Buradan modify diyorsunuz. Daha sonra bunu seçiyorsunuz. Şuradan da teker tek, yani şu ikisini seçip isterseniz hepsini seçin ama ön, önerilen, önerilen ayarlar bunlarmış benim gördüğüm kadarıyla.
Bir tane şişeyi götür.
Bunu kendi kafanıza göre ayarlayın. Daha sonra next next deyin, şey yapın yani.
Bir yarım var, bir de
Bakın böyle tekrardan kuruyor böyle olunca.
İkisini götüreyim mi?
Tabii şu anda bende kurmaz çünkü zaten kurulu bende.
Bakarız sonra.
Gördüğünüz gibi. Shaders, Textures böyle böyle gözüküyor yani. Ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. Textures koy, koyuyor ya da oyuna. Scripts'te o şeyde bu arada bu olmadan kullanamıyorsunuz. Şu Widescreen Fix olmadan kullan kullanamıyorsunuz. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Discord adresinde koymuş muyum ben onu? Pardon, bakayım. Mesela aynen koymuşum. Bu da indirip kurabilirsiniz bilgisayarınıza. Burada yapmanız gereken çok bir şey, o Widescreen Fix'te yapmanız gereken çok fazla bir şey yok. Ee, sadece yapacağınız olaylar şu. Bir dakika. Şunu yapayım da ben. Scripts'e geliyorsunuz. Ini'ye geliyorsunuz.
Tahtada ince ince kıysana. Marulumuz var mı bizim?
Bunu bil bil yapıyorsunuz.
Salata yapacağım, kesin.
Hepsini böyle. Bu ne oluyor bilmiyorum tam.
Sen soğan mı
Taze soğanları da ya. Kuruları değil.
Taze soğan var.
Ben kuru soğanları ben yaparım.
Çıkarayım.
Bunu da iki yap yapmamız lazım aslında galiba. Pardon. Bunu sıfır değil de bunu beş yapmamız lazım. Çünkü şey oluyor. Kenarlar böyle boşlukta kalıyor böyle. Nedense. Bunu ellemeyin. Bunları da ellemeyin. Yapacağınız olay şurada diyor ki sıfır yaparsanız hiçbir şey olmaz. Yani devre dışı anlamına geliyor. Bir yaparsanız monitörünüzün hertzine göre oluyormuş. Monitör yenileme, yenileme hızı yani ayarlı.
İkincisi ise eksi iki yaparsanız da iki tane çift monitörlü şey yapıyormuş. O ne diyor? Hani biraz daha iyi hale getir diyor. Onları ben hiç ellemiyorum hatta. Şunu ben bil yaptım. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Kaskin Boldness. Ne demek bilmiyorum. Neyse. Bu da aslında çözüm yazıp öyle girmeniz lazım ama ben size bunu önermiyorum. Çünkü bu sistemi olan bir şey. Gerçi bunda şey yok ama. Aynen bunda şey yok aslında. Yapabiliriz bunu. Monitörünüzün çözünürlüğüne göre yapmanız daha sizin için daha iyi olur. Hatta deneyelim şimdi. Yani o bu dosya, yani şu şu widescreen dosyası olmadan, şuradaki widescreen fix dosyası olmadan, yani onu onda nasıl açacağınızı söyleyeyim. Oyun kurulumuna geliyorsunuz. Sonra direkt buraya yapıştırıyorsunuz. Buradan da şu kısımdan da ayarlıyorsunuz kafanıza göre. Daha sonra şey olmuş mu acaba? Nefes alın iki. Gider misin lütfen?
E A Games. Challenge everything.
Bakın mesela daha H D gibi gözüküyor değil mi oyun? Bu neden olmamış ama? Yanları niye siyah anlamadım. Şeyden dolayı olsa gerek. Bir dakika. Acaba böyle mi yapmamız lazım anlamadım ki. Neyse aslında anladınız demek istediğimi. Video da çok uzun olmasın. Bugün bir tane bugün yayın yapacağım gidene kadar. iki saat, iki, iki saatlik falan, iki buçuk saatlik. Şimdi bakalım gelecek mi şey? Lütfen. Hı. Bu arada bir önceki, eğer izlemediyseniz bir önceki yayınımızda, yayınımda izlemeyi unutmayın. Bayağı da gerçi iz-, iyi izlenmiş. Bayağı bir şey yaptık. Gelmeyenler yayın tekrarından izleyebilir şeyleri. Ne deniyor ona? Yayınları, videoları. Bu, bu daha beş gün olmuş. İnşallah az atacak. Tabii şu şunun neden izlenmediği belli oluyor. Bir saat on iki dakika diyor çünkü.
Yani açıkçası güzel işler başardığımı düşünüyorum açıkçası yani. Hepsini bitirdik gördüğünüz gibi. Bir de C S oyuncusuyum. C S bir altı ve C S G O oyuncusuyum genelde. Ama bu yeni çıkan C S ikiyi pek beğenmedim. O yüzden C S bir altı ile devam edeceğiz yani. Yani çok istenirse eğer N F S Underground ikiden sıkıldık abi. Ya da C- N F S Underground ikiden sıkıldık arkadaşım. Hani başka yayın yap derseniz C S iki ya da C S bir altı ya da C S e, S O S, yani farklı bir oyun, farklı bir oyun yayın, oyunla ilgili yayın yapabilirim yani isterseniz eğer. Umarım ki videoyu beğenmişsin. Beğen, video hoşunuza gider. Elimden geldiğince tüm ayrıntılarıyla beraber Reshade'in kurulumunu açıkladım. Hatta çok istenirse eğer link T L kısaltma olarak yapıştır, yapıştırabilirim, belli olmaz belki.
Şey, merci şeyi de çıkar.
Kendinize iyi bakın.
Şey
Bir sonraki videomuzda, daha doğrusu birkaç, birkaç hafta sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada bugünkü yayına da gelmeyi unutmayın. Bay bay.